Arkadaşlar. Ben geldim.
Hoş geldin. Ne aldın?
Bak bunu aldım. Bir de bunu küçüğü de ağlıyor yine. Kocam da hep ağlıyor.
Kediye mama alsaydın?
Mama alayım zaten.
Aldın mı mama?
Hı?
Hadi bakalım.
Yum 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 yum. Bak yedi. Az prenses. Maşa az top.
Hı, top mu oynayacaklarmış?
Evet, onlar top oynayacak.
Tamam, ver toplarını oynasınlar hadi. Ama kendileri oynayamıyormuş. Sen biraz oynatır mısın bunları?
Tamam ama ben bunu.
Neden oynatamıyorsun?
Ama iş yapacağım. Bir de bunu parmağımda sokacağım.
Ne iş yapacaksın sen?
Bir de neredesin? Ah, maciste.
O ne?
Bir de yopap. Neredesin? İşte buradayım. Turuncu buradayım. Ben yine buradayım. Neredesin? Neredesin? İşte buradayım, işte buradayım. Portakal neredesin? İşte buradayım. Neredesin? İşte buradayım. Portakal neredesin? İşte buradayım. Portakal neredesin? İşte buradayım. Neredesin? İşte buradayım. Portakal neredesin? Buradayım. Hangisi?
Mor.
Hayır, mor benim. Bu senin turuncu.
Turuncu mu benim? Tamam.
O senin.
Teşekkür ederim.
Da benim çok güzeldi.
İkisi de çok güzelmiş.
Ama buna maç yap, tamam mı? Bir de evde maç yapıyoruz, gidiyoruz.
Makyaj yapmak için mi kullanılıyor?
Hı? Turuncu bende. Neredesin? Neredesin mor? Turuncu neredesin? İşte buradayım. Turuncu neredesin? İşte buradayım. O neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Portakal neredesin? İşte buradayım. Tırnakım.
<laughs> Çok güzel olmuş. Çok güzel.
Wow. Bak tırnakımı kestim.
Nerede benim tırnaklarım?
Getir elinin üstüne koy ellerini. Ben de takabilir miyim?
Takabilirsin, ben sana oturucu.
Tamam. Benim parmaklarıma sığ olmayabilir.
Olmuyor. Benim parmaklarım o diyebilir.
Tamam, sen tak.
Senin parmakların çok kocamanmış, minnacık.
Evet, evet. Benim parmaklarım büyük olmadı o yüzden.
Sen bir kocamansın. Neredesin? İşte buradayım. Portakal neredesin? Buradayım. Neredesin?
Onlardan başka var mı?
Burada. Baba ojemi sürdüm. Hadi mavi de çantanı. Hadi mavi de çantanı bir.
Çık bak, çıkart bakalım.
Baba içinde mavi var.
Çıkmıyor mu?
Çıkıyor bir de.
Nasıl çıkartıyorsun?
Çıkıyor.
Sen çıkar.
İçinde mavi var. O baba uçak. Bu mavi. Bu senin. Bu da senin.
Aa, bak çıkarttım.
Hadi.
Kırmızı da varmış.
Kırmızı da mavi.
Evet.
Mavi de ne?
Aa, bu ne renk?
Şişir. Mavi nerede?
Mavi bu çıktı.
Mavi çıktı. Neredesin? Neredesin? Buradayım, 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 buradayım. Neredesin? Buradayım, buradayım. Kırmızı buraya takarım. Buraya takarım. Buraya da mavi takarım. Taktık. Kırmızıyı buraya takarım bir de. Tırnaklarım.
Çok güzel oldu.
Bu da mavi takarım. Tırnaklarım. Çok güzel oldu.
Bence de.
Bence beğendin mi?
Çok beğendim.
Evet, çok güzel. Çok güzel tırnaklarım.
Ama şakacıktan değil mi kızım onlar?
Hayır, onlar oyuncak.
Oyuncaklar, evet.
De sevmek istersin.
Sevmek mi isteyeyim?
Bak ben seviyorum dedim. Bunlar çok her.
Tamam, getir ben de seveyim. Çok güzelmiş.
Bunu da sakın.
Mor, yeşil. Bu ne renk?
Turuncu.
Bu.
Evet, kırmızı. Evet.
Bu turuncu. Aa,
Bence o mavi. Tırnaklarım değil mi?
gördüm.
Şaka yaptım.
Hı hı.
Ben bunlarla şaka yaptım baba. Bunlarla şaka yaptım sana.
Evet.
Bunlar benim parmaklarımdı ama.
Senin parmakların duruyor yerinde.
Şaka yaptım ben sana.
Biliyorum.
De son korkutacağım.
Beni korkutacak mısın? Korkutma.
O sen çok hızlı sonra ben seni bir
Onları ben şakadan taktığını biliyorum. Korkmayacağım o yüzden.
turuncuya takayım. De şişeyi buraya takayım. Baba köpekler diyor ya ama acıkmışlar. Onlara mama verelim dışarıdan.
Tamam, verelim.
Çok acıkmışlar.
Verelim.
Karnı, kedilerin de karnı acıkmışlar.
Tamam.
Köpeğin de karnı acıkmışlar.
Kedi ve köpeklere mama verelim. Su da koyalım yanlarına.
Evet, onların da su dokuyayım. Bence dışarıda su olabilir.
Olmayabilir, evet.
Evet, evimizde su var.
Evimizden götürelim.
Bak tırnak geldim.
Çok güzel.
Tırnak seviyorum ben.
Sevim.
Aa, çıktı.
Sevim dur tırnaklarını. Bu tırnaklarını da seveyim.
Bak ben şaka yaptım buna.
Hı.
Seni şaka yaptım. Şaka bak sana aldım. Bunlar sana olacak.